Hı,
Video girişini yapıyorum.
hadi bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doğukan abiyle beraber görmüş olduğunuz haritanın, bir saniye göstereyim. Bu haritanın hepsini açıyoruz. Toplam ne kadar primojen kasacaktık abi bir gün içinde?
Bayağı fazla.
Ha, hesaplayamadım.
Şu anki hesaplamalarımıza göre bayağı fazla. Çünkü Sumeru bölgesi de var. Aralarda da sandık falan avlarız.
Yes.
Bayağı fazla bir primogem kasacağız yani.
Şunu da açayım. Fakir sandığını da.
<laughs>
<laughs> Başlattım abi.
Hadi göster bize yeteneğini.
Hayır ya. Abi <laughs> hayır ya.
<laughs>
Hayır ya. Burada mı yeteneğimi göstereyim ya?
Hadi.
Tamam, bu bir. Ağzına sıçayım. Bu iki. Bu üç. Aa, baka girdi. Bu üç. Bu üç. Bu dört.
Aa, yapamadım. <laughs> Bir daha. Derin bir nefes al. Nefesini tut.
Bir. İki.
Gez göz arpacık.
Üç.
Hedef flu.
Dört. Beş.
5. 6.
Yeah.
Güzel.
İşte kol, yetenek, beceri, her şey. Tamam.
Kırmadım işte.
Bu arada biz bunu video konusu yapmadan önce ben haritada da şurayı göstereyim.
Daha ne istiyorsun? <laughs>
Bir dakika. Bir saniye. Bu bölgedeki yerleri açtığımızda bunu kayda almaya düşündük. Şuralar zaten açıktı herkesin bilgisine. O zaman açıyorum.
Haritadan.
Bu 2 de mi abi? 2 oldu değil mi? 2.
Evet.
Tamam. Şaşırtmadan. Hop. Tamam abi. Arkadaşlar bu 4. TP alanı. Demin üşüyerek öleceğim için hızlıca açtım. Kusura bakmayın. Açarken gösteremedim. Bulmacası sandığı diye geçiyordu bura.
Ya bu üç, bir tane özel görev var. Şu an o özel görev almamışsın. Üç tane bölgeyi temizlemeni istiyor. Şu an o üç bölgeden biri bu.
Tamam.
Yolumuzun üstünde diye tamamladık.
Aynen. Şimdi 3 tane sandık vermiş bize. Ben bunu göstermek istedim. Çünkü bir fakir, bir orta düzey, bir de zengin sandığı koymuş. Fakir sandığı. Yani ilk yanlış açtık, tamam. Orta sandık.
<laughs> Direkt
Ulan ay amına koyayım ya. Açtık işte ya.
direkt en zengin açarak.
Neyse.
Şunu da keselim gelmiş.
5. Arkadaşlar şöyle gösterelim. 6.'yı da açtık. Girmiyoruz. Primocumuzu aldık. Çıkıyoruz. Şöyle. Ali Billur ses. 6. arkadaşlar bu. Pardon. 7 miydi abi?
7.
<laughs> Her sefer. 7. arkadaşlar bu. Şöyle açıyorum. Tıp. Peyman abimiz geldi. Okey. Haritayı da göstereyim. Şöyle. Çin'e daha yeni ayak bastık. Doğukan abinin verdiği bilgilerle buranın Çin olduğuna karar verdik. Burayı açtık. Şöylece bir yol izledik. Burayı açtık. Şimdi burayla şurayı açıp bu kısmı bitirmeyi düşünüyoruz. Sonra aşağı doğru kayacağız.
Arkadaşlar bu 8. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? 9. Aha, Paimon da yanımızda.
Kaçıncı?
10. 11 oldu. Şimdi göstereyim. Abi şimdi burada sadece 2 tane teleport noktamız kaldı. Onları da görevle açabildiğimiz için ya buradaki bütün teleport noktalarını açtık. Hop. 12. 13.'yü açıyoruz. Okan abi buranın adı neydi?
Liu.
Arkadaşlar şöyle Liu'yu da göstereyim hazır açmışken. Çok güzel gözüküyor diye bir durdurmak istedim. Burayı bir göstermek istedim. Okan abi de orada daha daşa skill atıyor.
Heh,
Hadi gidelim. 15.'yi açtık. Hayatsız gibi. Şimdi 17. Bu arada domainler de teleport yeri olarak sayıldığı için onları da sayıyoruz.
hatırlamıyorum. Ben zaten unutmam dedim. Sana güveniyorum.
Peki en son şeyi mi açtık? O
Domaini açtım.
tamam. 18'i açıyoruz. Yani karışmadıysa inşallah 18'dir. Adam saçını tarıyor ya. Adamın oyun umrunda değil. Daha açıyoruz. 19. Arkadaşlar bu 20. Açıyorum. 21. Burayı da açtık lan. Buradan mı devam etsek? Abi bulut denizi olan kısımdan mı devam edeceğiz?
Hı.
Üst kısımdan mı?
Hangisinden rahat ediyorsan sıkıntı yok. Nasıl olsa hepsini açıyoruz.
Bu bulut denizi kısmında hem yan yana gidiyor, sırayla gidiyor.
Hı hı.
Hem de işte yan yana gidiyor. <laughs> Kabu 22. Arkadaşlar bu 23. 23. Yorulduk be. Saat kaçta başladık abi?
Bilmiyorum ki 7'de herhalde.
7'de. Saat şu an kaç biliyor musun? Bak telefona bakıp söylüyorum. Saat 12.
Evet.
O zamandan beri kule açıyoruz. Burada videoyu kısacık kesiyorum çünkü bu videoda bana çok yardımcı olan, her şeyi bana öğreten ve bu kulelere gitme konusunda falan hep yardımcı olan Doğukan abime çok teşekkür ederim. Doğukan abi olmasaydı böyle bir içerik çekemeyecektim. Kendisine çok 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 teşekkür ediyorum. Abi izliyorsan yorumlara hani bir şeyler yaz da sabitleyeyim, adamsın. Arkadaşlar bu 24.
Uğurlu gelsin. Hadi devam edelim abi. Burası ne bu arada abi? Burada güzelmiş.
Burası Liu Limanı.
Liu Limanı.
Evet.
Çok güzel gözüküyor. Biraz yakından göstereceğim burayı ya. Limana doğru gidelim. <laughs> Abi burası nereydi? Sen de bilgi ver.
Liu Limanı. Liu Limanı. Her bölgede şehir oluyor ya. Mesela Mondstadt'ta Mondstadt'ın şehri vardır. Burası da Liu'nun şehri.
Bura güzelmiş. Dolu dolu yapmışlar burayı. Baksana. Selam. Siz ne yapıyorsunuz öyle ha? Çakallar ha? Ha? Kadın karakter oynuyoruz da kimse erkekliğimizi sorgulamasın. Şu şekle bak. Abi bir dakika, bir dakika. Şarkıyı bozma.
Abi, <laughs> girdap yapıyor.
Şarkıyı bozma.
<laughs> Girdap.
Bir dakika şarkıyı söyleyeyim. Bu şehir girdap gülüm. Girdapta mihtaptır ya gülüm. Feleğin bir suyu var. Su değil kezzap gülüm. Su değil kezzap. Tamam. Ali Billur ses. Go. 27. <laughs> 28 abi. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar ne bölgesi daha bura? Çazmı?
Yok, Çazma bir bölge daha. Yani bir Yedilerin kulesi daha var.
O zaman bu yedilerin kulesini ben açıyorum. Doğukan abi neredesin? Uçuyor mu hala?
Gel.
Göremiyorum. He. 30. Arkadaşlar bu en sevdiğim sayı. 31.'yi açıyorum şu an. Bu 31. 32. Bir telefondan bakayım. 33. 34. Yes. Gizli yaz cennetini açmışız. 34'ü açarak. Abi tek de çıkar mı?
Ama şöyle düşün. Ama şöyle düşün. Ben günde 60 biriktirebiliyorum. Sen bir günde mesela 500 falan biriktirebiliyorsun.
Evet. Bir gün değil. Kaç saatte biriktirdik bunu?
Hı hı.
7'de baş, 7.30. Hadi 8 diyelim. 9, 10, 11, 12. 4 saatte biriktirmişiz bu kadar bir şey.
Evet. Günlük görevlerin açıldı mı senin?
Ha, yaptım ben bugün günlük görevleri full.
Güzel. Devam. At bakalım.
Atalım bakalım. Atıyorum. Doğukan abi. Şimdi hazır mısın? 3'ten geriye say.
Hadi bakalım. 3,
Ben de bakmayacağım.
2, 1.
1. Ben de bakmıyorum. Allah'ım. Geldi mi acaba? O abi bir şeyler duyuyorum.
Bir şeyler duyuyor.
Ay Şafak habercisi geldi ya. Götüme mi sokayım Şafak habercisini?
İyi.
Bir daha atayım mı?
At at.
Gelecek lan. Hissediyorum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi ananı sikeyim.
Hangi renk? Yine mavi mi geldi?
Abi bu bize gönderme der gibi böyle kalın ve büyük kılıç geldi. Daha iyi girsin götümüze diye.
Ha,
192 abi son wish'imiz. Atak mı?
hadi bak. At.
Sarı mı? Sarı geldiğinde mi bu karakter geliyor?
Evet. Sarı geldiğinde 5 yıldız geliyor. Şimdi kaybetme ihtimalin de var.
Hiç 5 yıldızım gelmediği için puh!
Olsun.
Gelmedi abi. Bok, bok çıktı abi.
Yani
Gök binicisi kılıç.
benim şansımı alırsan böyle olursun.
Bok çıktı abi ya. 32 tane kalmış. Bu şeylerle açamaz mıyız? Mavi toz var ya.
Yok.
Tüh. Çıkmadı.
Şey yapabilirsin ama Noel Banner'ına şu an bir şey atabilirsin.
Min gu an.
Ningguang güzel karakter bu arada. Haritadaki tüm taşları gösteriyor takımında olduğu zaman.
Abi taşları. Aha! Şeyi de vermiş abi.
Ne?
Razor vermiş bir de.
Oo güzel. Oyunun mesela erken oyunun en güçlü karakteri Razor. DPS. Ana karakter.
Güzel.
Yani K'ye oynamak zorunda değilsin. Razor oynarsan hem elektrik hem de fiziksel hasarın olur.
Tamam, başka ne dediydik? Ne yapacaktık?
Şimdi iki tane Wish'in var herhalde.
Wish yok. Şu an hiçbir şeyim yok.
Bir tane böyle beyaz saçlı küçük çocuk var ya Çiçi, zombi.
Hı.
O banner'ı atarsın.
Atıyorum o zaman.
At bakalım.
5 yıldız gelsin be. Lan
Burada ilk Wish'in ya gelmeyebilir.
puh. Biz geçen saatlerde çok yorulduğumuz için 33 tane mi açtıydık en son, ben de hatırlamıyorum, kayıttan bakmadım. İşte o civarlarda bıraktık. Hakkınızı helal edin. Doğukan abiye de çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldu. Hepinize iyi günler dilerim.